Kayıttayız abi.
Kayıt. An itibariyle Valencia'dayız. Yaklaşık 7 gündür yollardayız. Bir damla yağmur görmeden 7 gün geçirdik. Bugün ilk yağmurlu günümüz. Sağ olsun bizim Stuttgart'taki Kamil abimiz güneşi çaldığı gibi Marokko'ya götürdü. İşin şakası bayağı yağmurlu günlerde geldik. Gemimize binip bu Valencia limanından Cezayir'e doğru yola çıkacağız. Çok başka bir dünyaya gidiyoruz. Afrika kıtasına adım atacağız. Tabii ki bizim gençlerimizden, abilerimizden birçok insan Afrika kıtasına Maroko ile başlamıştı, Fas ülkesiyle. Ama bu yanılmıyorsam T-Bikers camiasında, Avrupa Türk Motor camiasında Cezayir ve Tunus olarak herhalde ilk olacak. Ben şahsen bilmiyorum. Türkiye'den gidenler var, onu biliyorum. Tunus ya da Cezayir'e ama Avrupa'da Avrupa Türk Motor camiasından yok biliyorum. Vize almak imkansızın ötesinde bir şeydi. Çok zordu gerçekten. 1,5-2 ay bu insanlar vize için beklediler. Vize çok zor. Ama aldık çok şükür. Tuncay abi, senden başlayalım. Yolculuğumuz nasıl gidiyor?
Şimdiye kadar mükemmeldi. Bundan sonra inşallah daha mükemmel olacak. Gelecek daha iyi bizim için. Bekliyoruz inşallah.
Heyecan, heves Cezayir için başka milletler.
Evet, kardeşlerimizi göreceğiz. Vatandaşlarımızı göreceğiz.
İnşallah abi.
Ata topraklarına gidiyoruz inşallah.
Evet, Osmanlı'nın yüzyıllarca hakim olduğu bölgeler.
İnşallah.
Bizi çok sevdiklerini söylüyorlar Cezayirliler, hangileriyle konuşsak ama bakalım Allah'ın izniyle inşallah
Kucaklaşacağız, görüşeceğiz.
kucaklaşacağız, görüşeceğiz. Besat abicim.
Gemiye binmemize birkaç saat kaldı. Artık bugün de Valencia'nın tadını çıkaracağız.
İnşallah abi, aynen dediğin gibi Valencia'nın heves ve heyecan Cezayir için.
Heyecan hiçbir zaman bitmedi kaç aydır.
Yani onun haricinde yolculuk çok iyi gidiyor. Çok şükür elhamdülillah. Az sonra bir 14-15 saat mi gemide bekleyeceğiz. Artık orada ne yapacağız, ne edeceğiz hiçbir fikrim yok.
Biraz daha sesli istersen.
Biraz daha mı sesli konuşayım?
Yok, rüzgar estiği için belki oradan almaz diye söyledim. Buyur.
Ya, yani başka diyecek bir şey yok. 14-15 saat gemiye bineceğiz az sonra. Ne yapacağız, ne edeceğiz daha bilemiyorum. İnşallah eğer güzel off-road rotalar varsa çöllere gideriz Cezayir'de, Tunus'ta falan.
Offroad derken senin offroad, seninle benim farkında mısın bilmiyorum ama asfalt lastiklerimiz var.
Sıkıntı yok abi.
<laughs>
Türkiye hiçbir şey imkansız değil.
İkimizin de Michelin Pilot Road lastikleri var.
Road artı var.
Aynen öyle. Ademciğim sağ ol, Allah razı olsun. Gerçekten her zaman olduğu gibi hiçbir zaman yalnız bırakmıyorsun kulübünü. Bu kadar sevgi ve saygıya bazen biz de şımarıyoruz ama ta Hollanda'dan kalkıp bizi yol etmeye gelmek de ilginç bir inisiyatif. Gerçekten bir omuz değil, 20 omuzluk bir takdire şayan bir hareket. Sağ ol, var ol. Senin de görüşlerini alalım. Biz de yakında yol edeceksin birazdan inşallah.
Evet, ne mutlu ki sizleri bu şekilde yolcu edebiliyorsam.
Birazcık da olsun sizlerle, tabii ben dört teker üstünde geldim, sizlere eşlik ettim. Tabii duygularınızı anlıyorum. Heyecan var, mutluluk var. Birazcık olsun ben de sizlere biraz yanınızda olup eşlik etmek, sizleri yolcu etmek, el sallamak, büyüklerimizin selamını getirip arkanıza su dökmek. O amaçla geldim sizleri uğurlamak için. Hem de benim için de motivasyon oldu tabii sizler için.
İnşallah.
İnşallah Kuzey Afrika'da bayrağımızı, ülkemizi temsil edip, kulübümüzü temsil edip, hatta Türk motosiklet camiasını o topraklarda, o turlarda temsil etmemizi temennim odur.
İnşallah.
Hayırla gidin gelin, su gibi akıp gidin gelin.
Yine Adem'in çok güzel bir jestini, daha doğrusu kulübümüze yaptığı jestlerin sayısı yok ama Oran, yani Cezayir Oran Başkonsolosu başta olmak üzere Cezayir'in başkenti olan Cezayir Büyükelçiliğinden tutun Tunus'a kadar hepsini bizim için alarma geçirdi.
Kazası belası.
Hepsiyle randevularımız var. İnşallah hepsiyle tek tek görüşeceğiz. Cezayir ve Tunus'taki büyükelçilerimizle ve başkonsolosluklarımızla. Adem'den Allah razı olsun, tekrar tekrar emeklerine sağlık. Çok emek veriyor.
Seve seve.
Hakkı ödenmez diyelim. Buraya kadar da geldi sağ olsun.
Sizler var olun.
2 gündür, 3 gündür neşemize neşe katıyor. Bizden bu kadar. İnşallah Allah'ın izniyle bugün saat 6'da Afrika kıtasına doğru yolculuğumuz başlayacak. İnşallah güzel bir yolculukla, 14-15 saatlik bir yolculukla bu dönemi de atlatacağız. Gemi yolculuğu çok eğlenceli olmuyor sizin de bildiğiniz gibi. Ama bakalım. İnşallah bunu da atlatıp her şeyin olduğu gibi Afrika kıtasına doğru yola çıkacağız. Şimdilik ben sevgiler, saygılar hepinize.
An itibariyle Valencia limanındayız. Buradan ilk defa yani tarihimizde, 20 senelik tarihimizde ilk defa Afrika kıtasına adım atacağız. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Cezayir ülkesine ve Tunus ülkesine kulüp olarak, Trip T-Bikes olarak ilk defa adım atacağız inşallah. Ama Afrika ülkesi olarak Maroko, yani Fas bölgesine çok dostumuz, sevdiğimiz insanlar, kulübümüzün üyeleri gittiler. Biz de Cezayir'i seçtik. Herkes gider Mersin'e, biz gideriz Cezayir'e gibi bir sloganla yolumuza başladık 7 gün önce. Sağ olsun, Allah hepinizden razı olsun. Birçok kişi yol etmeye geldi. Buraya da bizim Adem'imiz geldi. Rafet ve Vahap abiler de dönerken uğradılar. Valencia'da bizi yol ettiler. Şimdi limanın büyüklüğü gerçekten de bayağı bir göz kamaştırıcı. İnanılmaz konteyner yüklü her yer. Çok sağlam bir sanayi limanı olsa gerek. Polis eskortunda gidiyoruz gemiye. İnşallah Cezayir, Oran şehrine ineceğiz. Oradan Allah'ın izniyle güneyine, Cezayir'in güneyine, yani bir kısım aslında zikzak yaparak Cezayir'in güzel yerlerini, tarihi eserlerini, birçok güzellikleri bir hafta içinde görmeye çalışacağız. Ki az önce arkamızda bir Cezayirli ama Fransa'da yaşayan eşiyle beraber Cezayir'e yolculuk yapan bir arkadaşımız yaklaşık 3-4 gün sonra Cezayir'in başkenti Cezayir'de motor festivali olacak. Yüzlerce binlerce motorcunun katılacağı dedi. Artık büyük ihtimalle orada da olacağız gibi geliyor bana çünkü ne yalan söyleyeyim, böyle bir etkinliği çok hasretle bekleriz, bekliyoruz. Bakalım inşallah diyelim. Gördüğünüz gibi ve an itibariyle Balearia, bu İspanya'nın en büyük gemi şirketlerinden bir tanesi. Yerimize geldik. Burada bekleyeceğiz. Size aslında çevreyi biraz göstereyim. Daha doğrusu bizimkiler de dahil olmak üzere.
Tuncay abimiz zaten. Sonrasında Behzat abi var. Buradaki motorcuların tam olarak nereye gittiğini bilmiyorum. Ramazanımız burada. Elinden telefonu düşmez kardeşimizin. Aleykümselam. Bu arkadaşlarımız işte evet Cezayirli dediğim arkadaşlar. Sonrasında öbür arkadaşlar İspanyol hepsi. Onlar da Cezayir'e gidiyorlar. Öbür arkadaşlar nereye gittiğini bilmiyorum ama bizim motorumuz da böyle. Gördüğünüz gibi Cezayir bayrağını, yani her ülkenin bayrağını aldım. Her ülkenin bayrağını böyle hazırladım. Allah izin verirse hepsini Tunus'a girsek de girdiğimiz zaman, Libya'ya girdiğimiz zaman hepsini tek tek inşallah asacağım. Bayraklarımız önemli. Devletlerin gurur kaynakları. Yola düşmemiz istendi. Bu girişleri çok seviyoruz ya. Algerya. Monteganam. Ya. Hiçbir şey anlamadım ama el hareketlerinden şöyle sola doğru yanaş kardeş dedi. Der gibi oldu. Olaya bakar mısınız? Aslında çok güzel bir detayı da göstermek isterim. Şu an itibariyle bu arkadaşlar bisiklet getiriyorlar ya, yemin ediyorum bisiklet ve öbürlerinin içinde yok yok. Birkaç tanesi açmıştı. Gerçekten ülkemizin belki de 60-70 sene önceki hali şu an efendim abi? <laughs> Ama onlar gümrük şeyleri bence, kontroller. Ne çıkarıyor ne çıkarmıyor onu hesaplıyor herhalde, bakıyor. Oley yes. One. One dedi vallahi. Sıçtık. No English, no Spanish, sorry.
No, Spanish.
No English.
1950.
This 1200 cc.
What?
1200, 1 2 0 0, yes. Ducati Multistrada.
No, yo tengo Ducati Multistrada.
Oh.
Pero la V4.
<laughs> Quattro, yeah. Yes. Thank you. <laughs> Pardon. Çekim yaptığını unutmuşum. <laughs> Çorabı gören <laughs> gümrük memurlarını da güldürdüm ya. Ya ne diyeyim, Allah da beni güldürsün artık, ne diyeyim. İnsanları güldürmeyi seviyoruz. İnsanlarla bu şekilde haşır neşir olmayı seviyoruz Allah'a şükür. Ya zaten insan insanın aynası değil midir ya güzel dostlarım, abilerim, ablalarım gerçekten. Nasıl bakarsan öyle görürsün. Yani bu insanlara da 3 espri, 2 espri derken yani şu an bizi arasalardı biz gerçekten rezil olmuştuk. Yani perişanlıktır bir motoru aramak demek. Çünkü her şeyi böyle incik boncuk her şeyi çıkarmak demek bizim için büyük bir eziyet. Bunu bir kere yaptılar. 2020 Türkiye turunda, korona zamanında eski eşim Ayşe, Yakup, Ali Rıza falan çıkmıştık. Bizi didik didik aradılar ama saatlerce gece yarısı Bulgaristan sınırında uç, kervan geçmez, kuş uçmaz bir yerde bizi aramışlardı. O yüzden dediğim gibi iki gülücük, iki espri, iki kakara kikiri zaten Türk bayrağı görüyorlar motorun önünde. Türk bayrakları görüyorlar arkada derken bu insanlar da aynı şekilde neresi olursa olsun, dünya neresi olursa olsun insan insanın gerçekten aynasıdır. Nasıl bakarsan öyle görürsün misali. Gülün, gülümseyin, iyi davranın.
Terslik yapmayın diyorum. Bak şimdi bu amcam bakalım ne diyecek. Hello, hola. Pasaport. Multistrada, that's me. <laughs> I'm not homo, I'm not homo. <laughs> No, no, I'm not homo. <laughs> That's very good. <laughs> I know. <laughs> Oh, you are a good guy. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Thank you. Oh yeah. <laughs> Thank you. <laughs> You're good. <laughs> Ay çok iyiydi ya. Vallahi billahi gördünüz mü hareket edeceğim ama bilmiyorum kamera o kadar çekti mi? <laughs> Çorabı gösterdi bana. Ne güzel çorabım var <laughs> dedi diyordu dedi. Ondan sonrası <laughs> komikti. Dedim ben homo değilim, ben homo değilim, ibne değilim demeye getiriyorum. Adam diyor, böyle kıvırtarak ben de değilim <laughs> demez mi? Çok iyiydi. Ve yine an itibariyle şu koskoca geminin içine doğru yol alıyoruz. Anam benim arkamda montum vardı bak onu hep unuttum. Şimdi düşerse o hiç iyi değil. Şöyle yapalım onu. Oo. Arkadaşlar. Vay buraya çıkmak zevkli olur yalnız ha. Hoppa. Woo. Lup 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 lup. Vay. Güzeldi ya. Azıcık off-road yaptık. Off-road yaptık. La Ramazan nereye gidiyorsun kardeş? İlginç. Bir yere getiriyorlar bizi. Gidelim bakalım. Da burada bir şeyler diyor ama anlamadım. Efendim abi?